Merhaba yürü aydınlık dostlar. Bugün on altı Nisan iki bin yirmi iki günlerden cumartesi. Bugün bir konuyu ele alacağız. Malumunuz ne zaman Twitter'a girsiniz ya da Facebook'ta vakit geçirseniz eskaza malum medyanın ana haberlerinde baksanız Afganlar şunu yaptı, Pakistanlılar bunu etti, Suriyeliler kavga yaptı. Buna benzer haberler ardı ardına gelmeye başladı. Bir anda Türkiye'de göçmen karşıtlığı yükseliyor. Bu olayların artık şiddete evrilmesine ramak kaldı. İşte tam da bu konuyu eğilelim. Bu konunun bir iz düşümünü sizlerle paylaşmak istedik. Bu bir gladyo oyunu mu yoksa eskilerin tekrarı mı? Gerçekten sosyolojik bir tepki mi? Gelin şimdi hep birlikte bunu ele alalım. Ama yayınımızın hemen başında siz değerli izleyicilerimize ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ekranınızın şu anda sağ alt tarafında bir abone ol butonu göreceksiniz. Bir kontrol etmenizi rica ediyorum. Abone olursanız gücümüze güç, umudumuza umut katarsınız. Videomuzu beğenip sosyal medya hesaplarınıza da paylaşırsanız sesimiz daha geniş kitlelere duyurulur. Evet dostlarım, aslında dün akşam attığım bir tweet vardı. Bu tweet bayağı da tartışıldı. Yeni bir beş altı Eylül demişti ama altı yedi Eylül olacaktı. Tarihte ufak bir hata yaptık. Organize ediyorlar dedik. Bu mülteci karşıtlığı, iktidarın ciddiyetten uzak açıklamaları, malum Süleyman Soylu'nun açıklamalarını hatırlayalım. Geçmişte Kürtler vardı, Karadenizliler vardı. Şimdi Suriyeliler, Afganlar ucuz iş gücü diyor. Bu olaya bu kadar basit bir mevzuyla yaklaşıyor. Tabii ki muhalefetin politikasızlığı, her muhalefet partisinin kendine özgü bir politikası var ama bir ittifakın güçlü duruşunu henüz şahit olamadık ve ülke çapında bir kaosa doğru sürükleniyor. Ve bu yaşananları kesinlikle ben normal bir süreç, normal bir serüven olarak da adlandırmadığımı ifade etmek istiyorum dostlar. Peki ne? Biraz tarihte geriye gitmekte yarar var değerli izleyiciler. Tarihler altı yedi Eylül bin dokuz yüz elli beş İstanbul'da malumunuz Rum azınlığa yönelik bir başlayan provokasyon vardı. Bu provokasyon günlerce, aylarca konuşuldu. Hiçbir suçlu cezalandırılmadı. Ölen on üç ila otuz Türk yurttaşı vardı ama bu yurttaşlarla ilgili de tahkikat yürütülmedi. Dönemin Başbakanı Adnan Menderes'ti. Adnan Menderes'in de bilgisi dahilinde olmadığını sonraki soruşturmalarda çok iyi anlıyoruz. Ama çok ilginç bir tesadüf, bir korelasyon da karşımıza çıkıyor. Demokrat Parti ekonomik olarak en fazla daraldığı dönemde bu olaylar yaşanmıştı. Gerçi enflasyon yüzde on sekiz nokta altı idi. Bu çok yüksek bir enflasyondu. Çok da değil, birkaç yıl öncesinde eksi enflasyonların yaşandığı bir Türkiye vardı. Şimdi çok garip geliyor, hayal gibi geliyor ama gerçekten Türkiye o dönem öyleydi. Ama bir ilginç durum daha karşımıza çıkıyor. Mesela yirmi yedi Mayıs öncesi veya on iki Mart'ta, on iki Mart'tan on iki Eylül'e, on iki Eylül'den yirmi sekiz Şubat'a enflasyonun yükseldiği dönemlerde Türkiye'nin de demokrasiden uzaklaştığını çok net bir şekilde görüyoruz. Belki enflasyonla demokrasi arasında bir grafik hazırlayacak olursak Türkiye ne zaman antidemokratik yönelimler ve eğilimler yükseldi dersiniz, hiç kuşkusuz süper enflasyonların yaşandığı süper <laughs> antidemokratik dönemler. En sonunda hatırlayarsınız doksanların o karanlık günlerinde yirmi sekiz Şubat süreci de geldi. Ve hatırlayalım altı yedi Eylül olaylarından hemen sonra da bin dokuz yüz elli altı yılında, yani bir yıl sonra da basın ve gösteri yürüyüş yasası da değiştirilmişti. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken birkaç unsur var. Türkiye'de bir gladyo yapılanması var mı? Türkiye'de bir derin devlet yapılanması var mı? Resmiyete baktığımız aslında var. Türkiye NATO üyesi olduktan sonra eski ismiyle Özel Harp Dairesi, daha sonra malum Özel Hareket Dairesi oldu. Sonra İstihbarat Teşkilatı içerisinde örgütlendi. Şu anda Özel Kuvvetler Komutanlığı olarak faaliyet gösteren bir resmi devlet kurumumuz var. Bu resmi devlet kurumumuzun resmi yayınlanan, ki internette çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz, Sahra Talimnamesi otuz bir on beş. Aslında bu Amerika Birleşik Devletleri Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın da talimnamesidir. Aynı zamanda NATO'nun da talimnamesidir. Numarası dahi aynıdır. Sahra Talimnamesi geçiyor. S T kısalt ama <laughs> İngilizcesi de Fight Manual, F M, F M otuz bir on beş olarak da geçtiğini hatırlatmak istiyorum. Bir inceleyin, bir irdeleyin. Gerçekten şok olacaksınız. Mesela adam kaçırma, cinayet işlemi, toplumsal provokasyonları yapma, önde gelen isimlere korku salma. Bunlar hepsi talimnamede yazıyor. Ve bu bir NATO politikası, bir devlet politikası haline gidiyor. Kimileri buna derin devlet diyor, kimileri benzeri başka bir işler çıkarıyor ama bu konuyla ilgili olarak daha detaylı bilgileri e, yanlış hatırlamıyorsam dört yıl önce vefat eden rahmetli Talat Turhan'ın da bomba davası davasında isim isim örgütlenme modeline kadar geçtiğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Yine Bülent Ecevit yetmişlerde hatırlarsanız e, kontrgerilla varlığını ilk defa Türkiye'de resmen ifade eden bir devlet yöneticisiydi. Ama o kontrgerilla çok değil, iki yıl sonunda onu devirdiğinde hatırlatmış olalım dostlarım. Evet, şimdi dün A Haber, pardon A T V'de bir dizi yayınlanıyor ve bu dizide açık açık P K K olmasa da P K K benzeri bir terör örgütü yapılanması ile göçmen karşıtlığı aynı merkezden besleniyor algısı var. İnsanlar sosyolojik olarak bu olaya tepki gösterebilir. Tabii ki gösterecekler. İnsanlar sonuçta bir nevi ekmeklerini, yerlerini, yurtlarını, her şeylerini paylaşıyor ki bu reaksiyonlar ırkçılık olarak adlandırılmasın. Çünkü göçmen karşıtlığı ırkçılıktan beslenir ama her ırk, her göçmen karşıtı ırkçı değildir. Sonuçta bazı gerekçeler, bazı yaklaşımlar var. Ama bu konuda bir kavram kargaşası da yaşanmıyor mu? Açıkça söyleyelim, yaşanıyor.
İşte göçmen nedir? Mülteci nedir? Geçici sığınmacı nedir? Sığınmacı nedir? Kaçak nedir? Hepsi birbirine girdi. Türkiye bunu biraz da formülize etmek adına Türk halkı Suriyeliler, Afganlar, Pakistanlılar, Iraklılar geldiği ülkeyle anılmaya başlandı. Evet, Türkiye'de Suriyeli yurttaşlar var. Bir kısmı sığınmacı, bir kısmı geçici sığınmacı, bir kısmı artık Türk vatandaşı. Bu da ayrı bir sosyolojik ve demografik bir sorun olarak karşımızda duruyor. Ama şimdi gelelim komplo teorimize, gelelim daha doğrusu korktuğumuz senaryoya. Malumunuz Türkiye Maraş katliamını, Sivas katliamını, Çorum katliamını yaşadı. yetmişlerden seksenlere giderken seksen darbesini yaşadı. Yine yirmi sekiz Şubat'ta çok da uzak değil doksan yedide bu filmi açıkça gördük. Yükselen bir değere karşı kontrgerillanın, otokratik kliğin, derin yapılanmanın adı ne olursa olsun bir anda devreye girdiğini, sadece toplumu değil aynı zamanda iktidarları da esir aldığına şahit olduk. Tekrar ediyorum, iktidarları da esir almaya başladı. Şimdi Türkiye'nin politik, ekonomik manzarasına kısaca bir bakmanızı rica ediyorum. Çok kısa arkadaşlar. A K P güç kaybetmekte. A K P ekonomik olarak toplumda çözüm üretememekte. İktidarın tüm gönül bağları halktan kopmuş durumda ve iktidar gidici. İktidarın gidici olmasının en çok rahatsız olacak grup ve yapılanma eğer varsa bir derin devlet yapılanması, bir otokratik klik yapılanmasıdır ki sonuçta yeni gelecek iktidarla anlaşmaları, uyuşmaları zaman alacak. Bazı, belki onlarla çatışacak da. Hatırlayalım, A K P de bunlarla çatışacağını iddia etmişti ama bugün A K P onlara teslim oldu. Evet, şu anda iktidar bugün bu pazar seçim olsa yüzde elli artı biri bulamayacağını tüm iktidar mensubu milletvekillerinden, bakanlarından, hatta saraydaki Cumhurbaşkanı Erdoğan dahi biliyor. E, o zaman bir karanlık elin devreye girmesi gerek. Biraz garip değil mi? Mesela Zafer Partisi'nin söylemlerine bakınız veya sosyal medyada yükselen ırkçılık, sosyal medyada yükselen göçmen karşıtlığı. Ve iktidar adeta devlet mekanizması ile birlikte bunlara izin veriyor. Normalde iktidar kendisi aleyhinde, kendi politikasını eleştiren en ufak bir söyleme en sert reaksiyonu gösteren yapılanmadır. Biz A K P'den bahsediyoruz. En ufak bir tweetimizde sabahın beşinde kapımız çalınan A K P iktidarı kendilerini bu kadar sert, bu kadar yerden yere vurulurken göçmen politikası konusunda sessiz kalması bana göre biraz normal değil. Bu bir derin yapılanma habercisi. Evet, Türkiye'de öyle bir film, öyle bir senaryo hazırlanmak isteniyor ki Türkiye'de insanlar göçmenlere karşı ayaklansın, Artık kontrol edilemez. Geçtiğimiz yıl Altındağ'da yaşandı. sekiz tane ev yakıldı Türkiye'de, başkentinde, Ankara'da polis sekiz saat boyunca da buna müdahale etmedi. Bu olayla ilgili konuşmamız da yasaklandı ama münferit bir olay gibi görünse de bugün Altındağ'ın benzeri provokasyonlar hedefleyenler var. Aynı anda, eş zamanlı. Sonuçta toplum, nasıl anlatayım bilmiyorum ama doğru kelimeyi de seçmek istiyorum. Çünkü hukuki anlamda başımıza bir iş almak istemeyiz ama patlamaya hazır bir bomba gibi arkadaşlar. Ve işte son günlerde o kadar çok haberler düşmeye başladı ki bazı Twitter hesaplarında bilinçli olarak yapılıyor. İşte şu, şu Pakistanlı'nın cep telefonunda şu görüntü çıktı, şu çıktı, şu oldu, şu kavga oldu, şu işgal yaşandı. Yani en demokratım diyen insanlarda bile acaba sorusu uyanmaya başladı. Zaten iktidarın göç politikası yok ama muhalefetin de göç politikasının olmaması insanları bireysel tepkiler geliştirmeye yöneltti. Bunu hesaplayan otokratlar olası bir toplumda göçmen karşıtlığı eylemler, ayaklanmalar, şiddete varan ve hatta ölümle sonuçlanabilecek bir olaylarda nasıl bir tavır alır? Açıkça söylüyorum. İktidarı öncelikle esir alır. Bak, Türkiye'de böyle bir ayaklanma var. Bu ayaklanmayı bastıracak olan güç senin kolluk güçlerin değil, benim yapılanmamdır der. O yapılanmalar içerisinde mutlaka kolluk güçleri de var arkadaşlar. Polisi de, askeri de var. Ama sen benim dediğimden çıkmayacaksın. Halk bakın görün, en ufak bir muhalefet değişikliğinde bu göçmen sorununu bu muhalefet çözemez diyerek iktidarı yönetecek ama iktidarı ayakta tutan yine bu derin yapılanma olacak. Tabii Adalet Kalkınma Partisi'nin ve M H P'nin eline de şöyle bir koz geçmiş olacak. Sonuçta muhalefetin en çok güvendiği ve en önemli politika ürettiği merkez Avrupa ve Amerika. Ey Avrupa, bakın siz bunlara muhatap oluyorsunuz ama bu partiler de artık göçmen karşıtlığı üzerinde yükseliyor. Oysa ben altı milyon göçmeni bu ülkede tutuyorum mesajı vermek isteyecek. Tıpkı altı yedi yedi Eylül olaylarında olduğu gibi. Tıpkı Maraş'ta yaşanan katliam gibi. Bunların hiçbir tesadüf değil arkadaşlar. Ve her bir nedenin bir sonucu, her bir sonuç da başka bir olayın, başka bir politik değişimin nedeni olduğunu tarihsel serüvenimizde asla koparmayalım. Birileri yine kanlı bir oyun planlamakta. Muhalefet bu oyunun neresinde, muhalefet bu oyunun nasıl tepki geliştirecek bilmiyoruz ama bu oyunun figüranları yine hepimiz olduğunu unutmayalım. Evet, Türkiye'de bir göçmen karşıtlığı var.
Mülteci karşıtlığı var, sığınmacı karşıtlığı var. Ki çoğu da kendine göre haklı ve saygı da duyuyorum. Bu karşıtlığın nedeni ekonomik, sosyolojik, demografik, hatta politik nedenleri de var. Ama Türkiye'de hem iktidar hem muhalefet siyaset üstü bir göç politikası üretmediği sürece bu ülkenin ipleri de yönetimi de ne iktidarın elinde olur ne de muhalefetin elinde olur. Yine o derinlerin, yine o gladyonun, yine o kontrgerillanın ve bana göre yine o otokratik kliğin elinde olacak. Bu oyuna biraz dikkat etmek gerekiyor. Bu kanlı, bu provokasyon hedefleyen, bir kaos yaratmak isteyen ve daha büyük bir kaosla bir önceki kaosu bastırmak isteyenlerin hedefi olduğunu unutmamak gerekiyor. Bizim siyasette bir terimimiz vardır. Mevcut bir kriz varsa bu krizi yok saymanın, bu krizi unutturmanın tek bir yolu vardır. Daha büyük bir kriz. Ekonomik kriz varsa toplumsal bir krizle ekonomik krizi unutturabilirsiniz. Toplumsal bir kriz varsa siyasi bir krizle. O da olmadı. Askeri bir kriz ile bunları unutturmuş olursunuz. İşte seksen darbesi, yirmi sekiz Şubat altmış darbesi, yetmiş iki muhtırası bunların en güzel örnekli olarak karşımızda duruyor. Ne diyelim? Gerisi artık size kalmış. Bir başka yayında tekrardan görüşmek dileğiyle. Eğer sizler bağımsız gazeteciliği desteklemek istiyorsanız şu anda katıl butonumuz aktif. E, açıklama kısmında da göreceksiniz. Katıl yaparak ya da Patreon ve Kreosus'tan da bizleri destekleyebilirsiniz. Akşam yayınlarımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, umutluca kalın.